Kıymetli Bayraklı hemşerilerim, sağlıklı bireylere sağlıklı alanlar sunan bir Bayraklı. Sizlerin konforu, sağlığı her şeyden daha değerli. Kadınlara özel yıllık sağlık taramaları koordine edilecek. Önemli bir konu, çocuklarımıza, evlatlarımıza düzenli olarak diş taraması yapılacak. Ve çevre yolunda oluşan ses kirliliği ki bu gittiğimiz mahallelerde bize özellikle söylendi. Postacılar ve Cengizhan mahallelerimiz başta olmak üzere ses kesici önlemlerimizi alacağız. Doğalgazı olmayan mahallelerimizin doğalgazı bağlanarak artık doğalgaz sorunu kökten çözülecek. Bunu hep birlikte sağlayacağız. Doğalgaz meselesini artık önümüzdeki 6 ay içerisinde Bayraklı'mızın gündeminden çıkarıp atmak bizim en başlıca vazifelerimizden bir tanesi.